Kardeşlerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure Part 2 çekiyorum. Hemen çekeyim diye. Yani bugün part 1'i bugün çektim, part 2'yi de bugün çekiyorum. Hadi. Aa, yeni bir şey mi açılmış? Kar Vadisi. Hemen gidelim. Yeni bir şey açılmış. Hiç beklemiyordum. Kar Vadisi. Keke bu. Keşke çatlasa. Güzel olur. Değil mi? Aa, şurada bir şey varmış. La futbol topunun burada ne işi var? Aa, oraya mı götüreceğiz? Gol. Neyse çekeyim. Aa, ne güzelmiş. Hadi Kar Vadisi'ne gidelim. Hadi, hadi az kaldı, evet. Kar evine gidelim. Kar evinde neler varmış? Şömine mömine güzelmiş. Kendimizi yakabiliyor muyuz bilmiyorum, hadi. Çok uzatmadan hadi çıkalım ve Kar Vadisi'ne gidelim. Kar Vadisi başlasın, yeni görev. Yeni görev başlasın arkadaşlar. Ama Oo, kar canavarları var bu sefer galiba. Drift atıyorum lan. Ya ne sen git. Bu ne? Kara fabrikasının makinelerden hasar görmüş. Bu testereleri durdurmak olmasını. Anam anam, testereler var. Bu birazcık zor. Evet. Başardım. Şuradaki canı alayım. Hadi gidelim. Anam, anam neler var? Anam anam anam. Ne oluyor? Bunlar ne? Anam anam, çok kötü. Ne ara 3 dakika oldu?
Evet evet. Nerede anahtar? Anahtarı bulmam lazım. Şimdi oraya gideceğim. Kar Vadisi çok kötüymüş ya. Tamam. Bir şey kurtaracağım ya. Bir anda farklı bir anda olmasa. Ne oldu kadına? Aa. Hiç gerek yok öldürmeye. Sadece yüzünü kaybettir yeter. Sen de mi be? Sen de mi? İki vuruşla ölüyorlar bir de. Bunlar galiba yeni tasarım. Güzel. Aa, bura buzlu. Anam anam anam. Düşme düş. Arkadaşlar ben 2 dakika şarja takıp. Evet arkadaşlar, şarja taktım. Altına yastık koyayım. Heh. Gizlici. Aşağıdalar, bekliyorlar. Aşağı ince. Anam anam. Abi özür dilerim, abi özür dilerim. Ne özür dilemiş? Senden özür mü dilerim? Oradaki şeyi. Kaç! Evet. Yanlış yere geçmiş. Şöyle. Oradan nereye gideceğiz lan? Aa, anahtar.
İlginççi.
Anahtarı bulduk.
Ya bebeği çekiyor. Bir de annesi.
Kaç şimdi? Evet, yes, başardık. Başardık. Ha, oraya da geçeceğiz. Anlatacağım arkadaşlar. Bugün eve gideceğiz bir arabayla. Uzak ama babam bizi almaya gelecek yani. Mesela iki tane, bir tane taksi, bir tane otobüs, bir tane metrobüs biniyoruz. Babam bu sefer bizi eve götürecek bir arabayla sadece.
Ben de size video çekeceğim. Orada ne var? Çok merak ediyorum. Ne? Kardeşim de oyun oynuyor. Rana sen de mi oyun oynuyorsun? Rana en başta ben nerelere nerelere geldi.
Ay
Oo güzeldi. Orada. Evet. Evet. Anahtarı bulamayacağım. Hayır! Hayır. Ben buraya geleceğim. Buraya geleceğim. Tekrar göstereceğim. Tamam, hadi bay bay. Evet arkadaşlar, çok sadece başlangıca dönme şeyine yani buraya gidiyorum.
Abi ben de yanına gelebilir miyim? Ben de oynuyorum çünkü.
Tamam gel. Kolaydı ya. Koş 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 koş. Orada ne var? Gelin lan buraya eşek sıpaları. Sizi öldüreceğim. Abi tamam, özür dilerim abi. Bırak beni abi. Sen kimsin lan? Aa! Git lan. Git lan. Git lan.
Evet arkadaşlar, benim bu.
Bakın. Ama küfürlü şeyler söyleme, tamam.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, benim de kanalıma.
Beğenirseniz de çok seviniriz.
Evet, bizim kanalımıza yazın ve oradan çıkıyor.
Poyraz 452 yazın. Yani Nuray Naz'la benim kanalım çıkıyor.
Evet.
Belki Nuray Naz'ın telefonunda da beni görebilirsiniz arkadaşlar.
Benim
Ona da yardım ederim. Hiç düşme düşme. Paraları boş ver de düşme. Evet. Güzel. Aa, arılar.
bu kalbim kaldı.
Abi arı diye bir şey mi var ya? Bir tokat veriyorsun zaten ölüyor. Aa. Abi kaç. Burada her şey var lan. Bunu nasıl öldüreceğim lan ben? Hayvan gibi. Hayır.
Atla atla.
Tamam dur arkadaşlar.
Koş koş koş.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Ben şimdi bunların var ya ne yapacağım?
Bakın abimin videoda ben varım.
Ben bunu nasıl öldüreceğim abi?
Abi bak benim canım doldu. Bak.
Hayır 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 hayır. Oh, tamam. Sıkıntı yok. Tamam.
Abi buradan geri gideyim mi?
Evet. Anahtarı da aldık. Tamam, aldık anahtarı arkadaşlar.
Gidiyorum. Bay bay.
Zaten canım bir ya. Tamam, ben onu kurtarıp geldim. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bitti videomuz. Ama arkadaşlar videomuz bitmedi bu arada.
Bitmedi. Evet. Bakın Nuraynaz'da birazcık iki kişi adam kurtardı. Helal.
Evet.
Pardon. Pardon arkadaşlar. Sıkıntı yok değil mi arkadaşlar? Pardon. Yanlışlıkla oldu arkadaşlar. Orayı yapmayacağım. Burayı kurtardım mı? Yok. Nurayna en başa attı ya beni. Şaka en başa atmadı. Kar vadesinin önünde doğdum.
Abi bak nasıl buraya bak. Abi baksana. Abi şuna bak.
Bakayım.
Abi beni de oraya gönder.
Ha bak. Ama oraya çok çalışmam lazım.
Niye?
Çünkü öyle. Oraya atacağım şimdi galiba.
Oraya.
Oradan da geri dönüyor. Anam ne oluyor? Gökten kar yağıyor arkadaşlar. Ben buraya asla geri dönmem. Gideceğim ben. Hadi arkadaşlar. Bay bay.